Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi mükemmel mod serimiz Yogbox'a ikinci bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Çok enteresan bir şey oldu arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız abi? Yemin ederim bir an nerede olduğumu anlayamadım yani. Burası normal bir yapıydı. Böyle tuhaf bir şey olmuş abi. Oyunu kaydettim çıktım, hiçbir şey de yapmadım. Bu nedir abi? Şuna bak, yapının yarısı duruyor, yarısında yeni şeyler oluşmuş. Bizim yatakta gitti böylelikle. Şeyi nereden bulacaksak artık. Bir daha. Ne oluyor lan, ben de müzik sesi nereden geliyor diyorum. Artık bir daha koyun nereden bulacaksak. Game moda da geçemiyoruz arkadaşlar bu oyunda bildiğiniz gibi. Ulan arkadaş ne garip bir durumdu. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Burada normal şey vardı. Bir tane yapı vardı, kaybolmuş. Yalnız koşamıyorum da. Ne oluyor lan? Şimdi şurada atlar falan filan var arkadaşlar. Şunu da biraz keseceğim. Ee, arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Geçen bölüm hatırlarsanız Yogbox'a başlamıştık. Bu bölümde kendi evimizi falan yapacağız. Oha oha. Ya saçmalığa bak ya. Hadi ne yaparsan yap arkadaş, videonun başında şuna bak ya. Bir de hiç görmedim bile geldiğini ha. Ve yatağımda normal yatağım dururken, orada yatmış uyumuşken güzelim yatak kayboldu değil mi? Şimdi ara ki bir daha bul orayı ha. Yakınlarda bir yere yerleşeceğim abi, karar verdim ya. Ayrıca K'dan falan demişsiniz. Harita hiçbir şekilde aç açılmıyor arkadaşlar. Ben açamıyorum. Burada bir şey yazıyor mu bilmiyorum. Haritayı hiçbir şekilde açma yolunu bulamadım. Bazı arkadaşlar da demiş ki tam ekran yapmayla ilgili bir şeyler yazmışlar. Arkadaşlar onları ben de biliyorum video içerisinde falan yapıldığını, ancak yapılmıyor. F on bire basınca da dediğim gibi Fraps kafayı yediği için kapanıyor kendi kendine. Öyle saçma durumlar oluştuğu için ee, F on bir ile de tam ekran yapamıyorum. Hani başka tuşa almakla falan ilgisi yok, ancak başka programla çekeceğim. Böyle aslında pek bir şey olmuyor. Görüntüde falan da dağılma olmuyor. Yani idare edeceğiz artık da. Şimdi nereye doğru gideceğiz biz? Şu crafting table'dan ben birkaç tane daha bot yapayım. Zaten ev yapacağız arkadaşlar bu bölüm. Ee, direkt köy olayına girişmeyeceğiz. Ee, birkaç bölüm bir kendimizi toparlamamız lazım. Diğer türlü neden ona hani altyapısı olmadan yerleşince saçma bir yapılaşma olur. O yüzden önce yerlerimizi, yurdumuzu bir ayarlayalım. Ee, ha bot varmış bende iki tane. Niye geldiysem. Şuradan bir atalım. Oha gel lan buraya. <laughs> Abi bot gidiyor. Gel oğlum buraya. Lan nasıl öldük videonun başında ya. Şuradan gideceğim arkadaşlar. Bu sefer soldan geçen, gerçi yok lan, tek yönden burası. Soldan gidelim ya. Şurada kuleye falan gir demişsiniz arkadaşlar da. Şu an yatağımız yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Koyduğumuz yatak yeri gitmiş. Game moda girip alırdım. Game moda da giremiyoruz. Yani oyun hatası, benim hiçbir suçum da yok. Bulduğumuz koyunlar boşa gitti. Bir daha koyun bulabilir miyiz? O da meçhul. O da tam videoya girmeden önce fark ettim arkadaşlar. Yatak o yerin patladığını. Diyorum ki herhalde ben başka bir yerde mi? Bu ne lan?
Allah Allah. At var burada. Yalnız ne çabuk akşam oldu ya. At ne yapıyorsun lan? Şu tarafa doğru gideceğim abi. Bütün bölüm gezeceğiz ya. Burada kulenin falan. Bir tane koyun falan filan bulsam. Aha orada koyun var. Dur bakayım. Aha adamlar var. Böyle bunu da shift'le de şey C T R L ile de yakınlaştırabiliyoruz. Kırıl abisi ya da kırılmıyorsa da ineyim kırıl lan. Ha. Burada adamlar falan var arkadaşlar. Burada geçirebiliriz geceyi. Madem ooo köy bulduk. Harbiden köy var burada. Selamünaleyküm. Var mı sizin bir şeyiniz? Şunlar falan var. Bunlar ne, ne, ne yapacağım oğlum ben bunlarla? Yalnız burada bana bir yatak falan olsa bura bana yeter ya. Kendi köyümü kurana kadar ben burada idare ederdim. Bu ne lan böyle? Oha maden. Vay be. Şunun altında yaratık mı var? Bunlar ne oğlum? Bunların kendisi yaratık gibi zaten. Tiplere bak. Ne yapıyorsunuz lan? Terbiyesizler. Bana mesaj geliyor yine. Şimdi arkadaşlar yün lazım bize ama yani sabaha nasıl edeceğiz bilmiyorum. üç, dört kalbimiz olmuş bu arada. Şey yazmışsınız arkadaşlar hep e, X P'de bir herhalde level atladıkça e, kalbimiz artıyormuş. Öyle bir şeyler yazmışsınız. Yani e, siz yardımcı oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Şöyle bir buraları bir daha gezelim. E, güzelim yatağımız kendi kendine kırıldı abi. Onu da nedenini biliyorsanız eğer yorumlarda yazın. Bunlar böyle... Oha ne yaptım ben? Buna sağ tıklanınca böyle oluyor. Allah Allah. Ne garip. Dur oğlum şuraya bakacağım. Şimdi elimde yün yok değil mi benim? Bir tane var. İki tane daha yüne ihtiyaç var. Bunların çatısında falan filan yün var mıdır ki? Oğlum sizde yün varsa verin lan. Bak size de sabah olmuyor, bana da olmuyor. Arkadaşlar biz en iyisi sabaha kadar yemek falan filan pişirelim. Odunumuz yok zaten. Gerçi odundan şey, kömürümüz yok da odun da bol. O yüzden o kadar sorun değil. Şunu da alalım, yiyelim bir. Onlar da pişsin abi. Burada takılacağız sabaha kadar artık. Burada ne abicim buralar ne böyle? Ya kendi yaptıkları şeyler falan mı yazıyor? Neyse şöyle dolanalım. Şurada da bir ev var. Oraya gittik gerçi demin. Şurada bir adam duruyor. Yalnız şurada garip garip şeyler var ve bir tane zombi geliyor abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun altında ne var? Taş malzeme yapalım dedik. Taş malzeme de yapmadık. Onu da yapmamız gerekiyor da. Ne güzel hepsini yapacaktım arkadaşlar bu bölüm ya. Gitti bizim güzelim yataklar. Ben nereye attım yemekleri? Buraya attım ama. Şunu al. Zombi geliyordur şu an. Zombilerle savaşacağız artık.
Şimdi şuna falan R'ye basılmıyor değil mi arkadaşlar? Sadece buna mı basabildik biz? Ha, level atlatabiliyoruz. Çok iyi. Şu an atlatamıyoruz galiba. Hiç bilmiyorum arkadaşlar ben Yogbox'u da işte sizlerle öğreneceğiz. Ve karanlık oluyorsa da şu an kusura bakmayın, yapacağım herhangi bir şey yok. Burada da değişik bir şeyler varmış. Parlaklığı falan arttırabilirsem ona bir bakayım abi. Ee, bakayım. O karamsardaymış. En parlak yapalım. Tamam. Tamam. Şu an daha iyidir diye düşünüyorum. Oha bu ne lan? Kurt adam değil mi? Biraz savaşalım mı arkadaşlar ya? Zaten gerçi savaşırsak bayağı gene uzakta doğacağız. O riski alamam. O riski alamam. Yani şurada bir şeyimiz olsa, yatağımız olsa var ya. Mükemmel olurdu ya. Şunları da bir kontrol edelim. Ya belki bir yerden yün falan çıkar diye e, umuyorum arkadaşlar. Hiç sanmıyorum yani. Abicim sen buraya baktık galiba ya. Buraya aynı yer mi? Allah Allah. Ben evimi yapmaya başlasam mı ki yoksa? Da buraya yapacağım mı yapmayacağım mı o da belli değil. Bura ne? Oğlum şunların içi niye boş ya? Siz ne işe yarıyorsunuz? Seme, bu nece yazıyor oğlum? Ben hiç anlayamadım bunları. Koyunlar gece gece çıkmaz değil mi arkadaşlar? Sabah olmaya daha ne kadar var? Oha zombi gel lan. Seni öldüreyim gel. Biraz aksiyona girelim. Arkadaşlar çok garip e, hayvanlar, yaratıklar var bu modda. Hani eksiden... Oha bu ne lan? Fare saldırıyor. Yuh. <laughs> Fare... O zombinin yalnız yüzü farklı, dikkat ettiniz mi? Bayağı güzel. Bundan var ya o efsane bir seri çıkacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Efsane bir şekilde gelecek Yogbox ve mükemmel bir like geldi arkadaşlar. Bir günde üç yüzün üzerinde like geldi. Muhteşem. Elinize kolunuza sağlık vallahi. Ben biliyordum böyle bir like atacağınızı zaten. Çünkü mükemmel bir mod arkadaşlar. Sevildiğinde zaten siz istiyorsunuz diye başladım. Yorumlarda çok fazla görüyordum. Oha. Bunu öldürmemiz gerek. Bu bizi oklayabilir. Yalnız sabah daha olmuyor mu ya? Biz ne yapalım o zamana kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Kendimize bir ev yeri bulalım. Ee, şunun arka tarafında ne var? Bir de onu merak ettim. Bir saniye. At var orada bir tane. Lan iki tane koyun bulsak tamam ya. Bir tane yünümüz var zaten. Allah'tan şey var. Keep inventory var bunda. Biz yazmadık. Kendiliğinden oluyor. Arkadaşlar. Koyun arıyordum. Sıkıcı olmasın diye oraları kestim. Yolda ne buldum bakar mısınız? Abi bu nedir ya? Uçan, bildiğin uçak ya. Minecraft'ta uçan gemi valla. Oha. Abi hepsi de demir ha. Şunlar demir. Demir bloğu. Hepsi dokuz tane demir var her birinde. Buna çıkış falan yok mu abi? Buna nasıl çıkacağız?
Burada bir şey var. Kule var gerçi. Abi bu nedir? Bunun içinde bosslar falan vardır gerçi. Ho ho ho. Yatak bulayım derken bulduğum şeye bak. En aşağı inip blok falan koymak gerekir. Köpek balıkları falan da var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Beni zor durumda bırakmaya falan çalışıyor. Şuradaki bloğun üstüne atlayabilirim aslında. Oradan yol yapabilirim de. Arkadaşlar şekline bakar mısınız? UÇAK şekli. Bende blok var değil mi? Bayağı bir var. Şöyle bir alayım bir saniye. Köpek balıklar. Oho, bunlar peşime düşmüş. İndiğim anda öldürecekler. Ve vuruyorlar. Buna kırabiliyorlar mı bunu? Şöyle biraz hızlı yüzelim. Ya bırakın peşime. <laughs> Abi köpek balıklarıyla uğraşırken şuna bak ya. Bildiğin UÇAK arkadaşlar. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum Minecraft'ta. Allah Allah. Full demir bloğu. Haritayı açıp işaretleyebilsek işaretleyecektim de. Haritayı daha açamıyorum ki ben. N, M, L, L, T, R. Hiçbir şey olmuyor. Allah Allah. Şöyle devam edeceğim ya. Vallahi bunu göstermek için videoyu açtım yani bir an önce arkadaşlar. Çok garip yani. Buranın sırrı neyse biliyorsanız yazarsınız yorumlarda. Şuna bak. Of of, mükemmel duruyor ya. Bir kara parçası bulsak buna yakın. Direkt yerleşeceğim de yok abi, kara parçası bulamıyorum resmen. Nasıl bir yere spawn olduk biz ya? Arkadaşlar aynı gemiden bir tane daha. Bir tane daha. Garip. Son hızla yoluma devam ediyorum ama bundan çıkıyor. Ve akşam oldu. Bir gündür dolanıyorum. Aynı gemiden bir tane daha. Görüyorsunuz nadir çıkan bir şey değil ya da onun biyomuna mı geldik ne yaptık anlamadım. Bir tane UÇAK. Yine. Bir tane daha. Görüyorsunuz. Ve arkadaşlar sonunda özgürlüğe ulaşmak gibi bir toprak parçası bulduk ya. Yemin ederim isyan edecektim ya. Sabahtan beri arıyoruz kardeşim, bu nedir ya? Aha koyun da buldum. Vallahi cennete düştük resmen. Şunu kır abi. İki tane koyun hemen öldür şunları. Şuraya bir yatak yap, burada yatacağım ya. Öl lan. Öl lan. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Bu nedir arkadaşlar, siz videoyu bayağı bir kestim. Siz görmediniz ama sabahtan beri geziyorum ya. Şuraya bir crafting table, şimdi bir yaratık gelir öldürür beni çabuk. Zaten canım minnacık. Ee, şöyle şunu da koy. Şunun birini şuraya koy. Şöyle hemen bir tane yatak. Ne maceralara atıldık daha ilk bölüm, ikinci bölümden ya. Yat şuraya ya. Yat. <laughs> Vallahi sabahtan beri arkadaşlar dümdüz gittim ya. Böyle dümdüz gittim, hiçbir yere ulaşılmıyor. Oh be sonunda. Tamam bu yatak burada kalsın abi. Şu çevresindeki ağaçları falan bir keseyim.
Biz şey yaparız ya, büyük ihtimal köyümüzü böyle kendimiz, burası düz bir alan. Boşluk olmasına gerek yok arkadaşlar. Kendimiz böyle odunları falan keserek zaten kolay kesildiği için buraları düzleştiririz. Taş kazma falan, şey, taş balta falan da yapacağım için işimiz gayet kolaylaşır diye düşünüyorum. Şuraları şöyle bir toplayalım hemen şu balta bitene kadar arkadaşlar. Buraya evimizi direkt yapacağız. Gayet güzel bir yere düştük. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Ee, şöyle. Oho, sandık da böyle iki saatte mi yapılıyor bunda? Neyse yapacağız artık. Sandık yapacağım arkadaşlar. Sandığın içine dolduracağım. Bütün itemleri tek tek koymak zorundayım. Şöyle şey yapınca olmuyor bunda. Ee, şu şunları al bir envantere. Tamam, şu sandıkları ver abi. Crafting table'da buraya bir yere koyarız. İki tane fazladan yapmışım bir tanesini. Sandıkları da şöyle koyalım. Bura olmuyor. Şöyle. Tekliği de şuraya. Şimdi bunun içine doldur şu elimdeki şunları falan hep atacağım. Şöyle şöyle şöyle. Yalnız ee, pişireceğimiz etler de diğer tarafta kaldı. Şundan bir tane ocak yaparız. Bunları dikmeyeceğiz ama atalım. Bu ne ya? Zombi beyin mi bu ya? <laughs> Zombi beyni düşmüş. Şunu dursun yemek olarak. Şunu at, şunu, şunu, şunu. Şimdi bir tane de ocak yapacağım. Hatta birkaç tane yaparsak iyi olur. Şöyle. Tamam, iki tane ocak yaptık. Onları da şöyle aralara koyacağım arkadaşlar. Ee, kömür vardı. Kömürü ver. Kömürü at. Şunu pişecek et yok mu? Şu fareler saldırıyor ha. Terbiyesiz fareler. Şimdi arkadaşlar, buralar nasıl bir yer bilmiyorum. Bir keşfetmemiz lazım aslında. Şunları bir dönüştür. Bunu al ya. Şöyle şunu envantere al. Tamam. Şu birazcık yukarıdan bakacağım arkadaşlar nasıl bir yer. Evi hala yapamadık. Ev yeri aradık yani bütün bölüm. Bence bizim için gayet uygun bir yer arkadaşlar. Bayağı uçsuz bucaksız bir alan yani. Buradan düşersem de sorun yok. Uyuduğum için spawn noktası. Burada şu suyun içine atlamaya çalışacağım arkadaşlar. Videoyu bu güzel finalle bitireceğiz. İyice yükselip her... Bu arada çanklar sonuna kadar açık arkadaşlar. Şu taraf, bu adacık yani daha büyüktür diye tahmin ediyorum. Şu tarafa falan da gidiyordur. Yerler yakındır yani. Buraya biraz daha çıkayım abi. Buradan şuraya atlayacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Tırıt. Hop lan, çift W, çift W, çift W. Allah kahretmesin. Unuttum çift W'yu. Zıplama. Şöyle direkt koştum, o da gümbürt diye. Tamam, bu zaten yerimiz de belirler arkadaşlar. Diğer bölümde buraya çok güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Burada bir de bir tane de kedi var. Artık bu bölümü yapacaktık ama e, yapamadık. Ana kuşa bak. Uçtu lan. Bu bölümü yapacaktık ama maalesef arkadaşlar yapamadık. Ee, Yer aramakla geçti günümüz ve koyun da yoktu. Doğru durduk yere yatağımız da kendi kendine kırıldığı için böyle aksilikler başımıza geldi. Neyse arkadaşlar, teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Yogbox videosu gelmesini istiyorsanız videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.